Herkese merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Evim için hazırladığım tarifleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bugün de sakallı poğaça hazırlayacağım. Bu bizim evde çok sevilen bir poğaça. Ee, hem evde yensin diye yapacağım, hem de oğlum okula götürsün diye hazırlayacağım. Beslenme çantasının bana göre vazgeçilmezi. Yani gerçekten çok güzel oluyor. Bunun için ne kullanacağım? Burada altı su bardağı unum var. İki tane yumurta kullanıyorum. Beyazını, sarısını ayırdım. Sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum ve üzerini streçledim. Kurumasın diye. Bir bardak sütüm var, bir bardak suyum var. Bunlar ılık olacaklar. Ben onu dengelemek için suyu bayağı sıcak kullanıyorum. Sütü de soğuk kullanıyorum. İstiyorsanız ikisini de ılık yapabilirsiniz. Bir bardak sıvı yağım var. Bardak ölçüm iki yüz milim. iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tane de maya kullanıyorum. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle bir küp şeklinde. Benim bu daha pratiğime geliyor. O yüzden ben bundan kullanacağım. Bayatlama derdi yok en azından. Şimdi başlayalım hamurumuzu hazırlamaya. Az daha aklımdan çıkıyordu. Hemen şunu da söyleyeceğim. E, alışveriş videoma e, bazı takipçilerim şey yazmıştı. Paspası tezgahta nasıl kullanacaksınız diye. Böyle merak edenler için göstereyim. Yani ne kadar güzel görünüyor üstünde. Ne koyarsanız koyun. Şurada böyle siyah yere koymaktansa bakın bunun üstünde çok güzel duruyor. Ee, bir tane takipçim de işte bulaşıkları falan koymak için, yıkadığımız tezgahın üstüne bulaşıkları koymak için çok güzel olur demişti. O da böyle aklımın bir köşesine yazdım onu da. Şimdi hemen hamurumu hazırlamaya başlayacağım. Öncesinde bir bardak böyle bayağı sıcak suyumu koydum. Bir bardak sütümü koyuyorum. iki yemek kaşığı şeker. Bir tane de bir pakette mayamı koyacağım. Açamadım. Mayamı da döktüm. Şimdi bunu güzelce çırpıcımla karıştırıyorum. Mayanın biraz erimesi lazım. İyice karıştıralım. Güzelce karıştırdım. Şimdi e, içine bir bardak yağımı ekleyeceğim. Sıçrata sıçrata. Bir saniye.
Yağımdan sonra tuzumu ekliyorum. İki tane yumurta akımı ekleyeceğim. Ve bunu da güzelce karıştıracağım. Ondan sonra artık ununu eklemeye başlayacağız. E, fark ettiyseniz böyle ön mayalandırma işlemi yapmadım mayaya. Siz istiyorsanız e, süt, su, şeker, bir de mayayı koyduktan sonra onları böyle bir beş on dakika bekletebilirsiniz. Benim şu an çok vaktim yok. O yüzden hemen e, poğaçamı hazırlamaya devam ediyorum. Öyle onu bekletirseniz, ön maya yaparsanız daha da güzel olur poğaçalarınız. Bunları da güzelce karıştırdım. Yağını, yumurtasını. Şimdi artık ununu ekleyeceğim. Burada altı su bardağı unum var. Ama yavaş yavaş ekleyeceğim. Çünkü yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Poğaça hamurlarını eğer sert hazırlarsak onun daha geri dönüşü yok arkadaşlar. O yüzden yumuşacık bir poğaça hazırlayacağız. Şu anda tel çırpıcıyla devam edeceğim. Ondan sonra tahta kaşığa geçeceğim. Gerekirse yoğuracağım. Ee, eğer ki kaşıkla güzelce toparlarsam elimi hamura hiç bulaştırmayacağım. Bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Yavaş yavaş ilave ederek hamurumu hazırlıyorum. Artık hamurumu güzelce hazırladım. Size şöyle kıvamını göstereyim. Gördünüz, hiç elimi bile kirletmedim. Daha şimdi hamura yeni sokuyorum elimi. Bakın. Yumuşacık pamuk gibi ama elime yapışmıyor. Hamurumu tahta kaşıkla yoğurdum. Hiçbir yerini de kesmedim, gördünüz. Sadece hızlı bir şekilde göstereceğim size.
Yumuşacık pamuk gibi bir hamur. Şimdi bunu güzelce üstünü streçleyeceğiz ve aşağı yukarı kırk beş dakika mayalanmaya bırakacağız. Sıcak bir yere koyacağız. Güzelce mayalanacak, kabaracak. Tombiş tombiş şişecek. Böyle kapatalım. Üstüne de bir sofra bezi örtelim. Biraz sıcak kalsın. Sofra bezimi de alayım. Bunu da böyle güzelce üstüne kapatacağım. Götüreceğim, sıcak bir yerde mayalandıracağım. O ara ben de diğer malzemelerini hazırlayacağım. Hamurum artık mayalandı. Şimdi size göstereceğim nasıl güzel kabardığını. Bayağı iki katına çıkmış. Hemen açalım. Şöyle bir havasını alıyorum. Bezimi de altına koyayım, tıkır tıkır yapmasın. Havasını aldıktan sonra tezgahıma alacağım hamuru. Orada böyle bıçağımla minik parçalara ayıracağım. Daha pratik ve kolay olacak. Havasını güzelce aldım. Şimdi şu tezgahıma azıcık şöyle bir yağ dökeceğim yapışmaması için. Hamurumu hemen buraya alıyorum. Öyle güzel bir hamur, anlatamam size. Görüyorsunuz zaten. Pamuk gibi. Şöyle bir ikiye bölelim. Sonra da dörde bölelim. Olabildiğince eşit parçalar yapalım ki güzel görünsünler. Tadına zaten hiç şüphe yok ama güzel de görünsün. Bu aralar böyle özellikle beslenmeye koyabileceğimiz tarifler seçmeye çalışıyorum. Çünkü ben de onları yaptığım için şu an okul açıldı malum. İnsan her gün ne koysam diye düşünüyor. Ama bu tarz şeyler gerçekten çok kolay oluyor. Bunu böyle bir rulo haline getiriyorum, uzatıyorum. Ondan sonra böyle minik minik parçalar keseceğim. Şöyle. Küçük yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bir ceviz kadar. Sonra onları bezeleyip tepsime dizeceğim. Tepsime yağlı kağıt koydum. Hepsini bu şekilde tepsiye hazırlayacağım.
Hepsini hazırladım. E, tam kırk tane oldular. kırk tane sakallı poğaçamız olacak. Bu ölçülerle kırk tane çıkıyor. E, şimdi bunların güzelce üstlerini örteceğim. yirmi dakikada tepsi mayası verdireceğiz. Böyle temiz bir bezle üstünü örtüyorum. Birazı da burada. Gördüğünüz gibi küçük küçük yaptım. İstiyorsanız daha büyük yapıp daha az adet de elde edebilirsiniz. Ama böylesi çok tatlı oluyor. Biraz önce söylemeyi unuttum. Hamurumu yoğururken yarım su bardağı daha un ilave ettim. altı su bardağı un yeterli gelmedi. Onu da söylemiş olayım. Eksik bir şey kalmasın. Evet, yirmi dakika geçti. Artık poğaçalarım biraz daha kabardılar. Göstereyim size şöyle. Işığımı bir kapatayım. Daha iyi görünsünler. Buna da bakalım. Evet. Tombiş tombiş şişmişler gördüğünüz gibi. Burada da e, iç malzemelerini hazırladım. Krem peynirim var iki yüz gram. E, bununla ilgili tam bir miktar veremeyeceğim. Gene herhalde iki yüz gram kadar kaşar peyniri rendeledim. Yarım demet de maydanoz e, doğradım içine. Bunlar bizim sakal kısmı olacak. Poğaçamızın sakallı kısmı olacak. Biraz böyle çörek otuyla susamı karıştırdım. Buna belki birazcık daha susam ekleyebilirim. Evet, birazcık daha şöyle bir kaşık daha susam ekleyeyim ona. Biraz da böyle pul biber. Ben acılı seviyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen e, poğaçalarımın yumurta sarısını süreceğim. Daha doğrusu bunu süreceğim. E, onu fırına vereceğim. Bunu da sonra o çıktıktan sonra yumurta sarısını süreceğim. Yüzünde kurumaması için. Şimdi bunu sürelim. Poğaçalarım artık pişmeye gidiyor. Ee, çok nazik bir şekilde sürdüm yumurtalarını. Böyle pufidikliği gitmesin diye. Çok bol bol da sürmedim gördüğünüz gibi. Hafifçe üstüne gezdirdim. Şimdi iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırının orta tarafına yerleştireceğim. Güzelce yirmi dakika pişireceğim. Evet, poğaçalarım pişti. Güzelce dinlendirip soğuttum onları. Buradalar böyle. Şunlar birazcık fazla kızardı. Ama asla yanık falan değil gördüğünüz gibi. Üstü biraz fazla kızardı. Öyle. Bunlar çok güzel. Puf puf, o kadar güzel bir poğaça ki anlatamam size. Bakın şuna.
Yumuşacık pamuk gibi. Burada da malzemelerim. Şimdi artık e, güzel poğaçaların lezzetini lezzet katmaya geldi sıra. Onları güzelce bir süsleyelim. Hemen şöyle bir iki tane yapacağım, size göstereceğim. Sonrasını hızlandırılmış bir şekilde yaparım. Şöyle ayırmadan, daha doğrusu e, kopartmadan bu şekilde açıyorum poğaçamı. Arkası hala birleşik. Ve içine biraz şöyle krem peynir alacağım. Şu kadar yeterli olur. Fazla koyduğum zaman çok ağır oluyor. Bunu güzelce içine sürüyorum. Ondan sonra biraz da böyle ağız kısmına süreceğim ki bu sakalları yapıştırabilelim. Onları güzelce tutsun. Böyle. Şöyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi böyle malzememi buluyorum. Bakın bunun güzelliğine. Bir tane daha yapalım. Onu da başka bir şeye bularız. Hemen şöyle açıyorum. Krem peynirini süreceğim. Şöyle güzelce içine sürüyorum. Ondan sonra etrafına da biraz sürüyorum. Bunu da çörek otuyla susam karışımıma batıracağım. Allah'ım çok güzel oluyorlar. Bu da böyle. Bir tane de biberli yapalım. Ondan sonrası hızlı olsun. Alalım şuradan. Şöyle. Yalnız biberli yapacaksanız e, dikkat edin. Çok aşırı bibere bulamayın. Bu sefer acılığından yiyemezsiniz. Şöyle hafifçe de bibere buladım. Şimdi ben hepsini hızlı çekimde yapayım. Ondan sonra size komple bitmiş hallerini göstereyim.
Evet, sakallarımızın son hali böyle. Şöyle bir de çevirerek göstereyim size. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun diyorum. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Gerçekten çok güzel oldular. Yumuşacık, puf puf. Miniklerin beslenmesine çok yakışacak. Hatta size şöyle söyleyeyim, ben bugün yemek bile yapmayacağım. Çay yapacağım, bunu yiyeceğiz. Değil mi Selo?
Evet.
Evet. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.